Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili çocuklar, 5. sınıf Arapça ders kitaplarımızın, Mektep Yayınları 5. sınıf Arapça ders kitaplarımızın 5. ünitesinin birinci konusuyla dersimize devam ediyoruz. 5. ünite 1. ders, 1. konu. Et-dersul evvelu, 1. ders, 1. konu. Uhibbu dini. Evet, konu başlığımız uhibbu dini. Dinimi seviyorum. Evet. Uhibbu seviyorum. Dini, dinimi seviyorum. Allahu Rabbi. Allah Rabbimdir. Muhammedun, Muhammed, Nebiyyi, peygamberimdir. Sallallahu aleyhi ve sellem. El İslamu dini, İslam dinimdir. Yani dinim İslam'dır. El Kur'anu, Kur'an, El Kur'anu sonu ötreli. Kitabi, kitabımdır. Kur'an kitabımdır. El Muslimu, Müslüman, ehi, kardeşimdir. Evet. Bir öncekini unuttuk. Onu ifade edelim. El Ka'betu, Kabe, kıbleti, kıblemdir. Evet. El Muslimu, Müslüman, ehi, kardeşimdir. Ehi erkek kardeş. Evet. El Muslimu yani cinsiyetini ifade ediyor. Erkek Müslüman anlamında. Evet. El Muslimetu uhti. Evet. Bayan Müslüman, uhti kız kardeşimdir. Yani bu gerek bu cümleyi gerek bu cümleyi her ikisini de Müslüman kardeşimdir şeklinde tercüme edebiliriz. Bunda bir beis yok. Yani bir sakınca yok. Ancak cinsiyet açısından ikisini de ele aldığımız zaman el muslimu ehi, yani Müslüman erkek benim kardeşimdir, benim erkek kardeşimdir. Bayan Müslüman benim kız kardeşimdir şeklinde anlaşılır. Evet. La ilahe, la ilahe hiçbir ilah yoktur. İllallah, ancak Allah vardır. Yani ilah olarak ancak Allah vardır şeklinde tercüme edebiliriz. Allah'tan başka ilah yoktur şeklinde tercüme edebiliriz. Muhammedun, Muhammed, Resulullahi, Resulü elçisidir. Allahi, Allah'ın elçisidir. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın elçisidir. Değerli arkadaşlar, bu sayfanın Türkçesini bir defa Defterimize yazıyoruz. Arapçasını 2 defa yazıyoruz. 5 defa da okuma yaparak çalışıyoruz. Tabii önce başlığı yazacağız. Başlığımız Uhibbu dini, birinci konumuz. Evet arkadaşlar, bir sonraki sayfaya geçelim. Bir sonraki sayfamız 246. sayfa. 246. sayfa. 246. sayfayı, evet, kelimeleri okuyalım arkadaşlar. Dikkatimizi vererek takip edelim. Evet. El-Ka'betu, Kabe. El-Kur'anu, Kur'an. Şeceretun, şeceretun, harekelerine dikkat edelim. Şeceretun ağaç. Zehretun çiçek, zehretun. Semekun balık. Maun su. Evet. Nehrun, nehrun nehir, ırmak. Evet. Cebelun dağ, dağ. Hayvanun hayvan. Bahrun, bahrun deniz. Es-salavatul hamsu. Çocuklar salat, salat namaz demek. Es-salavatu namazlar. Hamsu 5. Yani ne demek istiyor? 5 vakit namaz demek isteniliyor. Es-salavatul hamsu okunuşlarına çok dikkat ediyoruz arkadaşlar. Bu sayfayı ne yapıyoruz arkadaşlar? 5 defa, Türkçesini bir defa yazıyoruz. Arapçasını 2 defa yazıyoruz. 5 defa okuyarak bu kelimeleri ezberleyelim. Kelime haznemizi genişletmek önemli arkadaşlar. Şimdi 247. sayfamıza gelelim. Bu sayfada ben soruları sorarak cevaplarını yazdım üstüne. Sizler de aynı şekilde kitabınızın üstüne bunları cevaplayabilirsiniz. Evet. Okuyalım. Okunuşlarına dikkat edelim. Evet. Sonu üstün. Men rabbuke. Men. Evet, cezimli dikkat ederseniz. Men rabbuke. Men kim? Rabbuke. Rabbin kim? Evet. Rabbi. Benim Rabbim Allahu. Allah'tır. Ma kitabuke. Ma kitabuke. Senin kitabın ne?
Evet, cevabımız kitabi, benim kitabım, el Kur'anu, benim kitabım Kur'an'dır. Şayet arkadaşlar burada karşımızdaki kişi kız olsaydı ma kitabuki şeklinde ifade edecektik. Evet. Yani bu sondaki k'ler ki şeklinde de olabilir. Yani muhatabımızın durumuna göre. Men kimdir? Men kimdir? Cezimle. Nebiyyuke, senin peygamberin kimdir? Nebiyyi, benim peygamberim. Muhammed, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Muhammed Resulullahi, benim peygamberim. Allah'ın elçisi Muhammed'dir sallallahu aleyhi ve sellem. Evet. Ma kıbletuke, ma nedir? Kıbletuke, senin kıblen nedir? Yani neresidir demek isteniliyor. Kıbleti, benim kıblem el Ka'betu. El Ka'betu, Kabe'dir. Evet. Men ehuke, senin kardeşin kimdir? Evet. Evet, harekelerini koyalım. Ehi, benim kardeşim, erkek kardeşim yani. Muslimun, Müslümandır. Men uhtuke, senin kız kardeşin kimdir? Uhti, benim kız kardeşim muslimetun, Müslümandır. Yani bütün Müslümanlar bizim neyimizdir? Kardeşimizdir. Evet. Evet, evet görünmediği için tekrar okuyayım. Evet. Men ehuke, senin erkek kardeşin kimdir? Ehi, erkek kardeşim muslimun, Müslümandır. Men uhtuke, senin kız kardeşin kimdir? Uhti, kız kardeşim muslimetun, Müslümandır. Müslüman benim kız kardeşimdir. Evet, şeklinde ifade edebiliriz. Burayı da okunuşlarına çok dikkatli şekilde ne yapıyoruz arkadaşlar? Çalışıyoruz. Şimdi bir sonraki sayfayı açalım ve tercümelerine dikkat kesilelim. Evet, 248. sayfa. 248. sayfaya dikkatimizi verelim. Takip edelim arkadaşlar bu sayfayı. Evet. Cümlelere dikkat edelim. Burada 5 tane cümle var. Bu cümleleri ne yapacağız arkadaşlar? Türkçesini bir defa defterimize yazacağız. Arapçasını 2 defa yazacağız ve 5 defa okuyacağız. Evet arkadaşlar. Ene muslimun, ben Müslümanım.
Ekulu derim. La ilahe illallah. Allah'tan başka ilah yoktur derim. Ene muslimetun. Ben Müslümanım. Arkadaşlar yukarıdaki ifadeyi söyleyen kişi erkek kişi. Niçin? Ene muslimun dedi. Ama bir bayan söylerse bu cümleyi, yani şu resimdeki kız söylerse ene muslimetun, değil mi? Bakın sonra yuvarlak T geldi. Bu dişilik T'si, dişilik ifade eden müennes ifade etmiştik daha önceden. Ene muslimetun, ben Müslümanım. Ekulu derim. La ilahe illallah. Allah'tan başka ilah yoktur. La ilahe, hiçbir ilah yoktur. İllallah, ancak Allah vardır ilah olarak. Evet. Aşağı geçelim aşağıdaki cümlelere. Evet. Allahu Rabbi. Evet, ötre geldi. Allahu, Allah, Rabbi benim Rabbimdir. Muhammedun, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Nebiyyi benim peygamberimdir. Ekulu, ekulu söylerim. Muhammedun Resulullahi, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Resulullahi Allah'ın elçisidir derim, söylerim. Evet. El Kur'anu, Kur'an, murşidun rehberdir. Fi hâzihi dünya, fi hâzihi dünya, bu dünyada rehberdir, mürşittir. Evet. 248. sayfayı böylece okumuş olduk. Ödevlerimizi yapıyoruz bu sayfayla ilgili. Şimdi yan sayfaya geçelim. Yan sayfamız 249. sayfa. Arkadaşlar bu sayfayı siz kendiniz yapacaksınız. Gördüğümüz kelimelerden yola çıkarak. Evet. Ne yapacağız? Üstünde de ben yazdım. Üzerinde Türkçesini bir defa yazacağız. Üstüne yazacağız. Harekeleyeceğiz. Gördük. Yani bu cümleleri gördük bir önceki sayfalarda. İlgili boşluklara ne yapacağız? Yazacağız. Yani nedir burada? Diyebilirsiniz ki bu cümleleri buralara dolduracaksınız. Ne diyeceksiniz? Buna ne diyeceksiniz? Kur'an benim kitabımdır. Değil mi? Müslüman benim kardeşimdir. Kabe benim kıblemdir. Değil mi? Müslüman benim kız kardeşimdir. Değil mi? Bunları, yani bu yukarıdaki cümleleri bu uygun boşluklara ne yapacağız arkadaşlar? Resimlerin altına uygun yerlere yazarak çalışacağız. Evet, aynı şekilde bu cümleleri de gördük biz arkadaşlar. Üzerinde kendimiz yapacağız. Açıklayayım ben.
Üzerinde Türkçesini bir defa buraya yazacağız. Arapçasını da onun altına yazacağız. 5 defa ne yapacağız arkadaşlar? Okuyacağız. Ben ifade etmekte zorlanacağınız, anlamını bilmediğiniz kelimeleri ifade edeyim. Örnek sadedinden. Halaka yarattı. Halakallahu Teala, Allahu Teala yarattı. Nereye yarattı? Es-semae, gökyüzünü, vel erda ve yeri. Allah göğü ve yeri yarattı. Evet, yandaki cümle Halakallahu Teala, Allahu Teala yarattı. El cebele, dağı. Allah dağı yarattı. Alttaki cümle Halakallahu Teala, siz harekeleyeceksiniz. Allahu Teala yarattı. Halakallahu Teala el ma'e. Evet, burada ben harekelemiş olayım bazılarında. Suyu yarattı. Yan cümle Halakallahu Teala, Allahu Teala yarattı. En nehre, nehri yarattı. Evet. Halakallahu Teala el bahre, el bahra. Allah Teala denizi yarattı. Halakallahu Teala eşşecerete. Allahu Teala ağacı yarattı. Eşşecerata, eşşecerete ağacı yarattı. Evet. Halakallahu Teala, Allahu Teala yarattı. El insane, insanı yarattı. Halakallahu Teala, Allahu Teala yarattı. El hayvane, hayvanı yarattı. Evet, 250. sayfayı da siz üzerinde Türkçesini birinci satıra Türkçesini, Arapçasını da ikinci satıra yazarak üzerinde çalışabilirsiniz arkadaşlar. 5 defa da okumak koşuluyla. 251. sayfaya gelelim. Ben burayı da açıklayayım size. Üzerinde siz yapacaksınız inşallah. Birinci örneği açıklayalım. Evet. Resimlerden yararlanarak yapabiliriz arkadaşlar. Ene muslimun, ben Müslümanım. Parantez içinde ne yazmış? Ente yazmış. Ente ne demekti? Zamirleri hatırlayalım. Ente sen demek erkekler için. Kız olursa enti diyorduk. Evet. Şimdi bu cümleyi ne yapmış? Örneği açıklayalım. Ben Müslümanım, sen Müslümansın. Niye sen dedi? Çünkü parantezde sen getirmiş ente. Bu sefer altta ente muslimun. Ben Müslümanım cümlesini ne yaptı? Sen Müslümansın yaptı. Başına eneyi değiştirdi. Ene ben. Eneyi ne yaptı? Ente yaptı. Beni sen yaptı. Ene ben. Ente sen. Ene müslimun, ben Müslümanım. Parantez içindeki zamirimiz ne? Ente sen. O zaman ente muslimun, sen Müslümansın şeklinde ifade etti.
Alttaki cümleleri de aynı şekilde ne yapacağız arkadaşlar? Kendimiz yapacağız. Ben hızlıca yapayım ama siz kendiniz okuyarak çalışırsınız. Bunları harekeleyin tabii ki. Ba'de salavatil hamsi, ba'de sonra, salavatil hamsi, 5 vakit namazdan sonra, ekra'ul Kur'ane, ekra'u okurum. El Kur'anel Kerime, Kur'an-ı Kerim okurum. Arkadaşlar parantezin içindeki ifademiz ne? Kable. Kable önce demek. Arkadaşlar cümlenin başında ne vardı? Ba'de vardı. Ba'de sonra demek. Şimdi diyeceğiz ki bu cümleyi olduğu gibi buradan itibaren yazacağız. Fakat bu ba'deyi değiştireceğiz. Ba'denin yerine kable yazacağız. Bu ba'denin yerine kable yazacağız. Bunu sileceğiz aşağı yazarken. Kable başına kable koyduktan sonra bu ifadenin tamamını tekrar ne yapacağız arkadaşlar? Tekrar yazacağız. Diyeceğiz ki kable salavatil hamsi, 5 vakit namazdan önce ekra'ul Kur'anel Kerime, Kur'an-ı Kerim'i okurum şeklinde. Aynısını yazarak sadece ba'deyi kable yapacağız. Ba'de sonra demek, kable önce demek. El Ka'betu, Kabe, bu harekeleri mutlaka koyun arkadaşlar. Harekelere uygun okuyun benim okuduğum şekilde. El Ka'betu, Kabe, kıbleti, benim kıblemdir. Kıbleti. Ben daha önceden bazı kelimeleri harekelemiştim. Siz de ne yapın arkadaşlar? Aynı şekilde harekeleyin. Harekelerine uygun şekilde okuyun ki doğru okumasını öğrenebilirsiniz. Şimdi Kabe benim kıblemdir şeklinde bir cümle var. Burada kıbletuke, senin kıblen. Şimdi bu cümlenin aynısını buraya yazacağız. Bu kelimeyi değiştireceğiz. Onun yerine bunu ifade edeceğiz. O zaman anlam ne yapacak? Değişecek. Şu şöyle olacak anlam. El Kâbetu kıbletuke. Kabe senin kıblendir. Evet, anlaşıldı zannedersem nasıl yapacağımız. Evet. El Kur'anu, Kur'an kitabi, benim kitabımdır. Aşağıya ne yapacağız? Bunu yerleştirerekten bunun yerine. El Kur'anu kitabuke, senin kitabındır. Evet. Alta o şekil yazacağız. Halakallahu Teala, Allahu Teala yarattı. Ez-zehrete, çiçeği. Şimdi çiçeği sileceğiz. Yerine es-semeke, balığı diyeceğiz. Yani şunu diyeceğiz. Halakallahu Teala es-semeke cümlesini aşağı yazacağız. El Kur'anu murşiduhu. Kur'an onun rehberidir. Şimdi o dediği kişi erkek. Onun yerine murşiduhe. Evet. O dediğimiz kişi erkekse murşiduhu, kız ise murşiduhe şeklinde, değil mi? Evet, zannedersem görünmedi, gösterelim. El Kur'anu murşiduhu. Kur'an onun rehberidir. Erkekse, yani o dediğimiz kişi Ali ise mesela onun rehberidir derken Ali'yi kastederekten murşiduhu onun rehberidir. Fakat O dediğimiz kişi bir bayansa, kızsa, mesela Ayşe ise ne deriz? Onun rehberi derken murşiduhe, onun rehberidir. Şimdi aşağıya murşiduhu'yu silip yerine murşiduhe şeklinde yazacağız. Yani şunu diyeceğiz. El Kur'anu, Kur'an, murşiduhe, onun rehberidir şeklinde burayı da üzerinde ne yapacağız? Yazacağız. Yani bunları çok dikkatli bir şekilde ne yapalım arkadaşlar? Yazarak çalışalım. Ödevimiz burada. Alıştırmayı üzerinde yapacağız. Türkçesini bir defa, Arapçasını da bir defa defterimize yazarak ve 5 defa da okuyarak ne yapacağız arkadaşlar? Çalışacağız. Şimdi arka tarafta 252. sayfaya geçelim. Burada bir okuma metni var. Bu okuma metnini de Türkçesini bir defa, Arapçasını da bir defa defterimize yazarak 5 defa da okuyarak çalışacağız arkadaşlar. Okumalara ayrı bir önem veriyoruz. Çünkü okuyamadığımız bir dili, yabancı bir dili, ister Arapça olsun, ister farklı bir dil olsun, İngilizce, Almanca olsun, hangi dil olursa olsun okuyamadığımız bir dili öğrenmemiz mümkün değil arkadaşlar. İstediğimiz kadar yazalım, öğrenemeyiz. Önce okuyacağız. Güzel bir şekilde okuyacağız, ondan sonra yazacağız. Eğer okuduk fakat yazma çalışması yapmadığımız zaman da öğrenemeyiz. Yani okuma ve yazma birbirinden bağımsız düşünülemez. Hem okuyacağız hem yazacağız ki o dili öğrenelim. Evet, diyalogumuza geçelim. Ene uhibbu, ben seviyorum. Ene ben, uhibbu seviyorum. Dini, dinimi seviyorum. Evet, diyalogumuza gelelim. Evet. Ene ben, uhibbu dini, dinimi seviyorum. Allahu Rabbi, Allah benim Rabbimdir. Ene ben, uhibbu Rabbi. Ene ben, uhibbu seviyorum. Ötre koyuyoruz. Rabbi, Rabbimi. Muhammed Nebiyyi. Muhammed benim peygamberimdir. Ene ben, uhibbu nebiyyi. Evet, sonlara ötre koyuyoruz. Uhibbu seviyorum. Nebiyyi peygamberimi seviyorum. Vel Kur'anu Kur'an kitabi benim kitabımdır. Vel Kâbetu harekelerini koyalım arkadaşlar. Kabe kıbleti benim kıblemdir.
Ettecihu. Ettecihu ne demek arkadaşlar? Ettecihu yönelirim. İlel Kâbeti el müşerrefeti. Ben yönelirim. Ettecihu ben yönelirim. İlel Kâbetil müşerrefeti. Kabe-i şerife. Şerefli olan Kabe'ye yönelirim. Ne zaman? Esna es salati. Namaz esnasında. Namaz sırasında. Esna es salati. Namaz sırasında. Evet. El muslimu Müslüman ehi erkek kardeşimdir. Yani erkek kardeşim Müslümandır. Vel muslimetu ve Müslüman yani bir bayan Müslüman uhti benim kız kardeşimdir. Yani erkek bir Müslüman benim erkek kardeşimdir. Bayan bir Müslüman da benim kız kardeşimdir. Tekrar okuyacak olursak. El muslimu ehi, evet, erkek bir Müslüman benim erkek kardeşimdir. Vel muslimetu bir bayan Müslüman ise uhti benim kız kardeşimdir. Allahu Rabbi, Rabbim Allah'tır. Ve Muhammedun ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem nebiyyi benim peygamberimdir. Evet. Uhibbu severim. Allah'ı severim. Ve Resulehu ve onun elçisini severim. Evet sevgili arkadaşlar, böylece 5. sınıf Arapça ders kitaplarımızın evet 5. ünitesinin 1. konusunu ne yapmış olduk? Bitirmiş olduk. Evet. Beni dikkatli bir şekilde dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki ünitemizde görüşmek üzere. Videomuzu beğendiyseniz YouTube kanalıma abone olmayı unutmayınız. Sağ alt köşede abone ol butonuna tıklayarak ne yapabilirsiniz? Abone olabilirsiniz. Ayrıca ekranda görmüş olduğunuz Facebook sayfalarına da üye olursanız içeriklerinden faydalanırsınız ki bu videolarımızı toplu bir şekilde orada linklerine tamamen ulaşmanız da mümkün olacaktır. Evet, teşekkür ediyorum.